Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a, spor yorumcusu Mehmet Demirkol'dan çarpıcı bir yaklaşım geldi. Socrates Dergisi'nin YouTube kanalında süreci değerlendiren Mehmet Demirkol, Fenerbahçe ve Ali Koç birlikteliğinin sona ermesi gerektiğini anlattı. Ali Koç'un Fenerbahçe dönemine dair kritik çıkışlar devam ediyor. An itibarıyla deneyimli gazeteci Mehmet Demirkol, Fenerbahçe'deki planlamayı hedef gösterdi ve değişimi işaret etti. Mehmet D E M İ R K O L D A N Ali Koç ve Fenerbahçe değerlendirmesi, Ali Koç yönetiminin ömrü bitti. Bu son transferleri yeniden tutunmak için yapıyor ama bence bitti. Tabii insanın bitti denilen yerden tekrar dönmesi de söz konusu olabilir. Ama düşük bir ihtimal. Dolayısıyla bu transferlerle kesin Ali Koç yeniden başkan seçilir, çıkarımını doğru bulmuyorum. Kongre, tamam güzel transferler yaptın, ama artık diğerleri yönetsin diyebilir. Mesela şu anda Fenerbahçe'nin teknik direktörünün hala belirli olmaması benim için kabul edilebilir bir şey değil. Jose Mourinho'yu yolladığın anda diğer ismi açıklaman gerekirdi, tartışmaya sebep olacak bir süreç ortaya çıkmamalıydı. F E N E R B A H Ç E D E teknik direktör arayışı sürüyor. Fenerbahçe'nin Jose Mourinho ile yollarını ayırmasından bu yana, İsmail Kartal, Aykut Kocaman ve Roger Schmidt gibi isimler öne çıkmış durumda. Sıkça sorulan sorular, F E N E R B A H Ç E D E transferler devam edecek mi? Sarı lacivertlilerin, bundan sonraki dönemde fırsat hamleleri yapması bekleniyor.